Evet, bugün size balkonumdaki seradan biraz bahsetmek istiyorum. Yaptıklarımdan, yetiştirdiklerimden. Şöyle bir genel görüntü çekeyim. Ondan sonra hepsini tanıtmaya çalışacağım. Bu alçaklar bitmedi. Evet. Gelelim şimdi. Bunlar kestane fidelerimiz, fidanlarımız. Yaklaşık kırk tane kadar yetiştirdim. Dağıttım. Bunlar kalanlar. Birazını da köyde dağıtacağım. <clears throat> Nasıl yetiştirdiğimi anlatayım. Kabuğunu soyuyorsunuz. Peçeteye sarıyorsunuz. üç dört gün sonra filizleniyor. Ondan sonra da toprağa dikiyorsunuz. Bunlar da leylaklarımız. Çelik yaptım. Bir daldan kestim işte. Gördüğünüz gibi tuttular. Bunlar da iki çeşit yaptım. Birini yapraklı, birini yapraksız. Deneme amaçlı hangisinden daha çabuk şey alabilirim diye. Yapraklı olanlar daha gözleri yeni patlayacak. Şu yanda gördüğünüzde gözümüzü yoktu. Onu da atmaya kıyamadığım için şey yaptım. O da tuttu. Bakalım olmazsa ikisini bir dikeceğim. Bunlar e, acı cin biberi. Bunlar da diğer biberlerimiz. Kapya olanlar, e, sivri olanlar. Bunu da işte tohum almıştım. Şu diğerleri kendi tohumlarım. Yalova kıl sivri diye bu kadar çıktı. Bilmiyorum daha çıkar mı işte. Böyle işte hazır alınan tohumumda bu şey var. Yine bu domateslerimiz. Bunlar normal domateslerimiz. Bunlar köy domateslerimiz. Bunlar da H elli sekiz diye geçiyor. Ayaş domatesi falan diye satıyorlar. Gübre mübre kullanmasanız taş gibi oluyor. Bir haftada falan yumuşamıyor. Öyle bir şey. Tohumunu almıştık ama üç dört senedir bulamıyorduk. Bu sene buldum. E, köklendirdim. Bakalım bahçemde paylaşacağım artık. Bu da dolmalık biberimiz. Bunlar da üzümlerim. Nisan başında şey yapmıştım. Bahçemde siyah üzümüm yoktu. Bu üzümler Çatalkara. Bu Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun sevgilisine şiir yazdığındaki şeyi, Çatalkara denilen üzüm. Nisan başında şey yapmıştım. Nasıl köklendirdiğimi anlatayım. Üç göz yapıyorsunuz bir çeliği. Ee, birisi toprağa girecek. O toprağa girecek kısmın arkasının kabuğunu soyuyorsunuz arkadaşlar. Yeşili gözükecek. Tamam mı? Ee, diğer iki göz de üstte olacak. İki göz bırakılmasının nedenini de soracak olursanız belki bir göz bırakırsanız açmayabilir. Yani ikinci gözü sigorta olarak yapmış oluyorsunuz. Bakın şu tek gözlü açıyor ama şey, iki gözlü bırakırsanız Üç göz yapın. Birini toprağın altına, arkasının kabuğunu soyarak, iki göz de üstte kalacak şekilde. Bunlar da atmaya kıyamadığım domates tohumlarım. Onları da böyle ekivermiştim. Biber yine. Şu boru çiçeği olacak, dikeceğiz. Bunlar çınar fidanları. Belemedik'te, e, Pozantı Belemedik'ten şey yapmıştım. Çoğu kurudu. Ben bu kadar çıkacağını tahmin etmiyorum ama çıktılar işte. Kalan olursa şey yapacağım, bakalım nasip olursa. Bunlar yine biber, çiçek. Bunlar karışık çiçek tohumlarımız. Şu da bir akrabamın bahçesine gitmiştim. E, ağacını buduyordu. Beyaz dut. Cebimde getirdim. Belki tutar diye, nasip olursa diye şey yaptık. Bakalım şimdilik yaprakları açtı. Gördüğünüz üzere meyveleri de var üzerinde. Bahçemde beyaz dudum yoktu. Nasip olursa bu da olacak inşallah. Şu da manavdan aldığım Santa Maria armudundan dört çekirdek dikmiştim ama birisi tuttu sadece. Bu da Santa Maria armudu fidanımız. Şu kivimiz. Şu kivileri göstereyim şuradan. Çıkmaya başladılar. Ekmediğim halde bir tane de domates çıktı. Böyle işte. Bilmiyorum, videoma başlık bulamıyorum ama kendi seram diye atacağım. Görüşmek üzere. Bahçemde diktiğim zaman gelişmelerini falan da sizlerle paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.